Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, mübarek, mücella, musaffa, pak ruhu tayyibelerine, Ehl-i Beyt'in, Eshab-ı Kiram'ın, Enbiya-i İzam'ın, Sadat-ı Kiram hazaratına, şehitlerimizin, cümlemizin geçmişlerinin ruhu şeriflerine, dinimizin, vatanımızın, milletimizin selametine, şerirlerin şerrinden muhafazası niyazıyla, duasıyla bir Fatiha-i Şerif, üç İhlas. Allah'ım. Muhterem kardeşlerimiz, Cenab-ı Hak okunan ayet-i kerimelerin muhtevası içinde, şumulü içinde bir ömür nasip eylesin. Cenab-ı Hak İbadur Rahman, yani Rahman olan Rabbimizin merhamet tecellisi altında bulunan kulların vasıflarından bahsediyor. Yani Kur'an-ı Kerim bize kemale ermiş bir hüviyette bulunmamızı, bir şahsiyette bulunmamızı arzu ediyor. Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla, ikramıyla insan olarak dünyaya geldik. Yani bir bedel ödeyerek insan olarak gelmedik. Tamamen Cenab-ı Hakk'ın lütfu ilahisi. Latif sıfatının tecellisi. Müslüman olarak geldik, hadi sıfatının tecellisi. Bir bedel ödemedik. Tabi bundan sonra gidişimiz bedelli olacak. Ve bu dünya işte bedel bedel ödeme yeri. Bütün insanlar ve cinler bu dershanenin, bu cihanın talebeleri. Son nefese kadar bu talebelik devam edecek. Son nefeste talebeliğimiz bitecek. Ebedi bir hayat başlayacak. Bir kaset dolduruyoruz ve bu kaset kıyamet günü açılacak. Hayat senaryomuzu yeni baştan orada bize gösterilecek. Cenab-ı Hak insanı üstün olarak halketti. Beni Adem mükerrem kıldık buyuruyor. Yani mükerrem olacak vasıflar verdi. Kul bu mükerrem vasıflarını, bu istidatlarını inkişaf ettirecek. Kemal ehli bir kul olacak. Cennete girmeye de layık hale gelecek.
Yine Rabbimiz 124 bin küsur peygamberin içinde bizi en sevdiği peygambere, en büyük peygamber ümmet kıldı. Bu da meccanen. Biz peygamberimizi de kendimiz seçmedik. Bu da Cenab-ı Hakk'ın büyük bir lütfu. Kitaplar, suhuflar, hidayet rehberleri olan kitaplar, suhuflar. Onların da Cenab-ı Hak en yükseğine bize, en kıymetlisine ve kıyamete kadar bir mucize olarak devam edecek bir kitaba bizi muhatap kıldı. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın üst üste lütufları. Lakin Cenab-ı Hak sümme letüs'elünne yevmeizin anin naim, verdiğimiz nimetlerin bedelini ödememizi arzu ediyor. Verdiğimiz nimetlerden elbette mutlaka sorulacaksınız buyuruluyor. Cenab-ı Hakk'ın bu kadar ihsanı, ikramı, lütufları, bak bunun da mukabilinde Cenab-ı Hak bizden bir bedel istiyor. İbadur Rahman olma bedeli istiyor. Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin tecelli ettiği kullar olabilmemizi arzu ediyor. Yine diğer bir ayette sizi vasat, hayırlı bir ümmet olarak yarattık. Sizler yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz buyuruyor. Yani Allah'ın dinini temsil edersiniz buyuruluyor. Peygamber de size kıyamet günü şahit olsun buyuruyor. Efendimiz de buyuruyor ki benim ümmetim diğer ümmetlere şahittir. Peygamberler kendi ümmetine şahittir, benim ümmetim de diğer ümmetlere şahittir. Ve ümmeti Muhammed olmanın böyle bir bedeli de var. Yani bir kendimizin iç dünyasını zenginleştirebilmek ve bu iç dünyamızda emri bil maruf ve nehyanil münkerde bulunabilmek. Kalp Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarının tecelli ettiği bir mekandır. Cemali sıfatlar vardır, celali sıfatlar vardır. Kelime-i tevhidde la ilahe illallah, yani kalpten menfi şeyler çıkarılacak. Allah'tan uzaklaştırılacak vasıflar kalpten uzaklaştırılacak. Cemali sıfatlar kalpte tecelli edecek. Ayet-i kerimede ey peygamber heva hevesini ilah haline getiren gördün mü buyuruyor. Demek ki kalplerden heva heves silinecek. Yine diğer bir ayette feelhema fucura ve takvaha buyuruluyor. Fucurla takvanın, yani Allah'tan uzaklaştıracak nefsani arzuları ve Cenab-ı Hakk'a yaklaştıracak hususiyetlerin kalpte bir mücadelesi var.
Çare kat eflâ men zekkâha, kat eflâ men tezekkâ, iç alem temizlenecek, Cenab-ı Hak'la bir dostluk kurulacak. Cenab-ı Hak bunu arzu ediyor kulundan. Bu kadar verdi ihsan-ı ilahi. Yine Câsiye Suresinin 13. ayetinde Cenab-ı Hak, biz göklerde ve yerde ne varsa insanoğluna amade kıldık buyuruyor. Emrine verdik buyuruyor. Yani bu cihan bir imtihan mekanı. Fakat bu cihanda ne varsa insanın kullanacağı hepsi birer malzeme. Mektebin bir laboratuvar malzemeleri gibi. Hepsi iki uçlu bıçak gibi. Ve bunları Allah yolunda kullanabilmek. Bu nasıl olacak? Kat eflâ men zekkâ, iç alem temizlenecek. Demek ki kalbin bir seviye kazanması lazım. Cenab-ı Hakk'ın bu kadar nimetlerinin bedelini verebilmek, bedelini ödemenin gayreti içinde bulunmak. Birinci şart, kalbin Cenab-ı Hak'la beraber olabilmesi. Dünyada saadette bu. Kalbin Cenab-ı Hak'la beraber olabilmesi. Ayet-i kerimede elâ bizikrillahi tatminnül kulûb buyuruluyor. Kalp Cenab-ı Hak'la beraber olduğu zaman bütün ızdıraplar onun altına erir gider, yok olur. Nasıl bir güneşe mercek tutulsa merceğin altındaki bütün çerçöp yok olur, kül olur. Kalp de Cenab-ı Hak'la beraber olduğu zaman Cenab-ı Hak onu bildiriyor, kalbi huzur başlar. Değişen şartlar kalbin huzurunu bozmaz. İşte peygamberlerin hayatı, Evliya Allah'ın hayatı, Eshab-ı Kiram'ın hayatı. En mühim talebelik de bu. Marifetullah'a erebilmek, Allah'ı kalpte tanıyabilmek, kalbin Cenab-ı Hak'la beraber olabilmesi. Cenab-ı Hak ayet-i kerimelerde onlar buyuruyor, o salih kullar, o mümin kullar ayaktayken, otururken, yanları üzerindeyken Allah'ı zikrederler. Yani hayatın hiçbir safhasında Cenab-ı Hakk'ı unutmazlar. Niçin dünyaya geldiğini, kime kul olacağını, kulluğun icaplarını, nasıl Allah'tan razı olacağını, nasıl Cenab-ı Hakk'a bir muhabbetin artması gayretinde olacak, o gayret içinde bulunacak, zikrederler buyuruyor hayatın her safhasında. Yani Cenab-ı Hak bir müminin bu kadar kendisi mükafatları mukabilinde kendisini unutmasını istemiyor, arzu etmiyor. Hatta bunu bir diğer bir ayette bir nankörlük olarak bildiriyor. Bu kadar nimetlere karşı. Bu nimetlerin göstergesi nedir? Cenab-ı Hak'la beraber olmanın. Ben beraberim diyoruz. Bunun göstergesi nedir? Cenab-ı Hak bize bir ayna tutuyor. Göklerin ve yerin yaratılışını derinden derine düşünürler buyuruluyor. Bu ayaktayken, otururken yanları üzerindeki Allah'ı zikredenler alameti göklerin ve yerin yaratılışını derinden derine düşünürler. Cenab-ı Hak beni niye yarattı? Bu mülk kime ait? Kimin mülkünde yaşıyorum? Rızkımı veren kim? Yolculuk nereye?
Gelenler niye geldi, gidenler nereye gidiyor? Kulun bu idrak içinde olmasını Rabbimiz arzu ediyor. Göklerin ve yerin yaratılışını derinden derine düşünürler. Ondan sonra Ya Rabbi ilahi azamet, ilahi hükümranlık, ilahi kainatın kudret nakışları karşısında Ya Rabbi sen subhansın derler. Senin sonsuz azametin sonsuzluğu derler. Ya Rabbi bizi cehennem azabından koru derler. Demek ki bu vasıfta bir gönül istiyor Cenab-ı Hak. Yani kalbimizi bu duruma getirebilmek. Esas talebelik ahiret talebi. Ahiret için varız. Efendimizin Eshab-ı Kiram'a sık sık telkin etti. Esas hayat ahiret hayatıdır. Varlıkta ahiret hayatını düşünme. Yoklukta ahiret hayatını düşünme. Sağlamken ahiret hayatını düşünme. Nasıl kullanacağım? Hastayken ahiret hayatını düşünme. Velhasıl hayatımın her safhasında faniliğin içinde bulunabilme. Efendimiz başka nasıl tarif ediyor bu kendisine yakın kullan, dost olan kullarını ayet-i kerimede? Müminler ancak Allah anıldığı zaman yürekleri titreyen, vecilet kulübü. Demek ki bir mümin kalp öyle bir hale gelecek ki Allah anıldığı zaman kalbi titreyecek. Aman ya Rabbi diyecek. Gördüğü her şeyde Cenab-ı Hakk'ın ilahi azametini müşahede edecek. Hatta bir Allah dostu onu söylüyor. Cenab-ı Hak o kadar zahirdir ki zuhurunun şiddetinden gayiptir. Hikmet, ibret olmayan kainatta zerreden küre hiçbir şey yok. Hepsi ne varsa hepsi ilahi azametin şahidi. Kul bunu idrak içinde olmasını Cenab-ı Hak arzu ediyor. Allah anıldığı zaman kalpleri titrer buyuruyor. Allah'ın ayetleri okunduğu zaman imanları artar. Değişen şartlar altında teslimiyet halinde olurlar. Namazlarını ikame ederler. Beden ve kalp ahengi içinde kılarlar ve verdiğimiz nimetlerden infak ederler. Cenab-ı Hak bu böyle bir kalp istiyor bizden. Diğer bir ayetlerde, başka ayetlerde yine Cenab-ı Hak bizden nasıl bir hayat tarzı istiyor? Nasıl ibadet istiyor? Nasıl bir davranış istiyor? Yine Cenab-ı Hak buyuruyor, müminler felah buldu, selamete erdi. Hangi müminler selamete erdi? Onlar ki namazlarını huşu ile kılarlar. Namaz çok mühim. İlk farz olan ibadet namazdır ve Cebrail'siz doğrudan doğruya Miraç'ta farz olmuştur. Efendimizin de en uzun ibadeti namazdır. Bilhassa geceleri ayakları şişinceye kadar kılardı.